Merhaba, bugün sizlerle boraks yapacağız arkadaşlar. Ee, ilk olarak malzemelerimizi açıklayayım. Kaşığımız, e, toz deterjanımız, hiç fark etmez. İstediğiniz kadar. Ben dibine bu kadar koydum çünkü ölçülü. Bir kaşık kadar koyun. Eğer isterseniz fazla da koyabilirsiniz bardağa. Neyse. Ee, sıcak suyumuz. Öyle çok sıcak değil. Benimki biraz sıcak ama. Hani fark etmez. Ee, bir bardak veya bir kap kullanabilirsiniz. Süzgeç. Ee, süzgeç neden ne alaka diyeceksiniz ama göreceksiniz. Şimdi ben bunu bir kaşık kadar koydum zaten. O yüzden ben bunu komple boşaltacağım. Buraya. Evet, boşalttım. Karıştırıyorum. Ne kadar çok su koyarsanız o kadar çok boraksınız olur. Evet, şimdi şöyle koydum. Evet, döktük. Bakar mısınız? Böyle kalıntılar geldi. Onlar olabilir, normal. Evet arkadaşlar, boraksımız hazır. Tozunu yapamadık ama sıvısını yaptık. Zaten önemli olan sıvısı. Ee, ben bugün bir tane boraks videosu attım. Atıyorum hatta, atacağım şimdi. Ee, iki üç gün sonra biz bir kanal kuracağız arkadaşlarla. Ee, grubumuz da var. O zaman onu izlersiniz. Slime videosu, gezinti ve piknik alanlarını size atacağız. Ee, umarım çok beğenilerimiz olur. Görüşürüz. Bay bay.